Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Bu yüzden arkadaşlar size burada like atmayı bildirimleri açın. Arkadaşlar durun, size en kısmını söylemedim. Burada arkadaşlar yazıyor ya Happy Mod. Oraya arkadaşlar onu arkadaşlar Google'den yükleyin ve oynayın. Ben Minecraft'a giriyorum arkadaşlar. Bunları da ben Google'den yükledim. Mesela şu arkadaşlar şu Shadow Viking güç iki paraylaydı. Ama ben onu öyle aldım. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi siz de videoya like atmayı bildirimleri açın. Şimdi oyuna başlıyorum. Ve arkadaşlar benim bir tane bir ev yapmıştım arkadaşlar. O evi size göstermek istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar dediğim gibi siz de videoya like atmayı bildirimleri açın. Çok söylemeyeceğim. Oyuna başlayalım. Biraz beklenmesi lazım. beş dakika bekleyin. Açılınca ben size haber vereceğim. Aha açıldı bile. Bu kim ya? Neyse kalsın. Arkadaşlar durun, karakterim her zaman kız oluyor da şu karakter kıza bakayım. Of, her zaman kız oluyor. Şunu bir Steve yapamıyor muyum? İşte Steve arkadaşlar her zaman gidiyor. Adını da hacker koymuşum. Aklımdan gitmiş neyse. Arkadaşlar burada hep bir tane ev yapmıştım. Şimdi o evi size tanıtmak istiyorum. Allah, neredeydi ya o ev? Durun arkadaşlar, burada bir yerde bir ev vardı. Ama bulamıyorum. Neyse arkadaşlar, yine de arkadaşlar bir tane arkadaşlar bir apartman yaptım. Bu apartmanı arkadaşlar size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, beş dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi burada arkadaşlar bir apartman yaptım. Apartmanı size tanıtmak istiyorum. Sonra arkadaşlar size bu Tıhınun diyen bir ev yapmıştım arkadaşlar. Belki arkadaşlar aranızdan biri oynamıştır oyunu. Şuna girelim. Arkadaşlar adını da böyle yapmışım. Şu böyle bir arkadaşlar bir böyle bir arkadaşlar bir apartmanımız var. Apartmanı ben yaptım. Yeni bir güncelleme gelmişti. O, oradan da bir tane şey yapmıştım. Ee, neydi ya? Neyse arkadaşlar aklımdan gitti. O da gitti arkadaşlar. Artık artık arkadaşlar böyle kamp ateşi böyle olan şeyleri kullanıyoruz artık. Oyuna başlıyoruz. Arazi oluşturuluyor. Yani arkadaşlar birazdan dünyamız oluşturulacak. Gidiyor. beş dakika bekleyin siz. beş dakika daha bekleyin.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuna başladım. Haydi arkadaşlar dedi ve oyuna başladık. Hava karaldı mı ya? Yok. Evet arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar şurada bir tane şöyle yukarı bakayım. Evet arkadaşlar, yukarı bakınca olmuyor. Yukarı bakınca arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim apartmanım. Ya bu niye bu niye çalışmıyor? Yukarı mı göstereceğim ya size? İşte buradan giriyoruz. Girişimiz burası. Buradan arkadaşlar az önce çıkmıştım. Allah dinozor kafaları. Bir tane de arkadaşlar elmas kılıcım var. Arkadaşlar ben küçüklüğümden beri arkadaşlar arkadaşlar elmas kılıcımı çok sevmiştim küçükken. O ne ses ya? O ne ses? Bir ses geliyor ama duyamıyorum. O ne ya? Dinozor mu geziyor burada? Bak arkadaşlar, dinozor olursa ben oyundan çıkarım. Dinozorlardan korkuyorum. Nereden gelmiştim ben? Aa, Creeper! Creeper, büyük Creeper. Lan büyük Creeper! Ne yapıyorsun lan? Çık havuzumdan. Hayır hayır hayır. Patlama sakın. Ha! Gel buraya. Gel buraya. Beni ne cüreti vurabilirsin? Allah Allah Allah. Ha? Şey çıktı. Allah, ıy, eti çıktı. Eti sevmem ki. Çiğ domuz birozları. Şuraya da kıramıyorum. Burada akşam böyle yaşamamız gerekiyor. Artık bir yere gideceğim yok benim. Şuradan gel, bekleyin arkadaşlar. Kendi yolumu bulayım ya. Ben nereden atlamıştım? Hiç düşünmüyorum. Gelmiyor ha. Şurası arkadaşlar bizim yan apartman. Bu da ben yaptım. O yan apartmanı da size bir tanıtayım. Şurası da benim evim. Burası arkadaşlar apartman. İşte arkadaşlar burada bir köylümüz var. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? İyiyim amca, niye kızıyorsun? <laughs> Şimdi bu da benim amcam. Oyuna girmek istedi. Ben de bak onu oyuna soktum. Ama amca işime karışma ama. Tamam Ömer ya, işine karışmam. İşte arkadaşlar. Apartman diyorum ben de. Ben niye aklımdan her zaman şöyle bir şeyler çıkartıyorum? Ben de akşam onu apartman sandım.
Şurada arkadaşlar gözetleme kulesi. beş dakika bekleyin siz yine. Bir şey bozuldu. Oyun niye böyle sürüyor? Şer. Böyle evimin içi burası. Şu üst katları göstermedim. Şu bu izin vermiyorlar işte arkadaşlar. Burası arkadaşlar sanırım üst katı alırım. İşte arkadaşlar burası üst kat. Çıkıyorsunuz. Aslında buldum bir. Eğil eğil. Eğil. İşte burası arkadaşlar. Şimdi bizim bir yatak odaları oluyor buralarda. Burası böyle tuvalet falan oluyor. Biz burada uyuyor. Bunu rahatsız etmemek için arkadaşlar buraya girmiyorum. Hayır uzun. Allah, dinozor var. Dinozor uzak dur benden. Seni öldürürüm bak. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Aa! Buraya gelmeyin. Hayır hayır. Buraya giremezsiniz. Uzak durun. Bırakın peşimi. Peşimi bırakın dedim. Hayır. Oraya girmeyin. Oraya geçsene. Ne kadar dinozor var. Dinozorlar mı ya? Çok var. Şimdi bak şu çok korkulu. Like atamam da videonu açıyor. Hoşçakalın. Görüşürüz.